Bugün sizlerle asansör yapımı göstereceğim. Bu bir asansör olmayacak. Sadece siz çıkabileceksiniz. Yani öyle zor bir asansör değil. Şöyle bir direk yapıyorsunuz. Ben böyle bir şey yaptım. Bunu siz ev yapacaksınız. Ee, şimdi diyelim şunu şuraya koyun. Komut bloksuz. Bunu buraya koyun. İçine bir ok koyun. Tamam mı? Üst kata gelin. İster lav da kullanabilirsiniz. Ben atacağım birazdan ne lav kullanabileceğinizi. Uyuyun. Uyuyalım. Kalkalım. Sonra gelelim. Bu sadece canlıda işe yarıyor. Bunun yerine lav da kullanabilirsiniz. Ok yerine lav da kullanabilirsiniz. Ben şey kullanacağım. E, basit. Hayatta kalma.
Hadi çocuklar, ben seni oynatıyorum.
Arkadaşlar kardeşimiz işte. Şimdi bakalım. Şöyle vuruyoruz. Vur, vur, vur. Arkadaşlar bunu lav koyarsanız daha hızlı ölürsünüz. Şu arkasınıza şöyle bir blok koyun. Ölelim böyle. Öyle. Öyle. Bakın üst kattayım. Ama arkadaşlarınız buraya çıkamaz. Böylece de bu yatakta uyumadıkları için çıkamaz arkadaşlarınız. Kısa bir şey. Asansör sayılmaz ama sonra eşyalarınızı da buradan alırsınız. Şuraya trambolin koyalım. Bekleyin bir dakika.